32 milyon euro bir teklif varsa En-Nesyri için açıkçası tepki de alabilirim ama ben bir dakika bile düşünmem. Verirler vermezler bilmiyorum. Al Hilal'in kapısını çalarım ben mesela Alexander Mitrovic için. Talisca'yı kazanalım derken Jose Mourinho'yu kaybetmemek gerekir. Beşiktaş'ta bıraktığı yerden devam edecekse baş göz üstüne gelsin buyursun. Griezmann ismi çıkıyor şimdi. Abi Griezmann'a kim hayır diyebilir? Offside'ımsa out, tavsiye in. Tutturdum Barış Alper'i 4-6-0'dan önde. Barış Alper'in milli takımda ne şutu var, isabetli ne golü var.
Murat Aşık, Fenerbahçe gündemine hoş geldin.
Merhaba. Yine aynı isime devam ediyoruz. Biz de bulamadık.
Hep isim aramakla ömrümüz geçtiği için
Neyse sana yine geçen gün bir isim konusunda yine bir desteğim oldu.
oradan yola çıkarak hani usta programı için senin de tavsiyen oldu.
Usta için söylüyorum.
Sağ ol, teşekkür ederim. Ki oradan zaten evet oradan esinlenerek aldım.
Hayırlı olsun bu arada.
Onu da söyleyeyim.
Çok güzel program olmuş. İzlemeyen varsa izlesin muhakkak. Yorumlar da çok pozitif. Yorumların da %90'ı olumlu. Hani evet geçmişte bir takım sıkıntılar yaşanmış olabilir camiayla usta arasında. Ama hayat değişiyor, insanlar değişiyor. Orada yorumlar ağırlıklı olarak hani tanımakta geç kalmışız. Yani çünkü çok ciddi haber veriliyor. Kanal adına da sevindim. Hani böyle bir içerik de bize lazımdı. Hayırlı uğurlu olsun.
Teşekkürler. İbrahim Seten'e tekrar teşekkürler. Milli takıma geleceğim ama onu sona bırakalım isterim.
<laughs> Neresine geleceğim bir takım?
Nesri ile ilgili sen ne düşünüyorsun?
Ben bir defa birinci önce şunu söyleyeyim. Ben En-Nesyri'yi beğenen taraftayım. Zaten biliyorsun hep söylüyorum. Oynatılmalı, oynarsa faydalı olacak ama ve lakin. Benim başka bir lafım daha var. Eğer bir oyuncu ederini buluyorsa hiç düşünmem satarım. Şimdi biz En-Nesyri'yi ne kadar aldık? 19,5. Artı bonusları var.
Evet.
20 diyelim. Artı bonuslar. Bonusları sonuçta oynamayacağı için bonus yok. 20'den gidiyoruz. Onun da Fenerbahçe daha bir taksidini ödedi. 8 taksitte ödenecekti ya, ya da 2 taksidini ödemiştir maksimum. Abi eğer denilen gibi 32 milyon euro bir teklif varsa En-Nesyri için açıkçası tepki de alabilirim ama ben bir dakika bile düşünmem. 32 milyon euro yani hem oyuncudan kar ediyorsun, yaklaşık 2 ay gibi bir sürede kar ediyorsun. Ha tabii şunu diyebilir insanlar, kardeşim bu kadar beklediler, En-Nesyri'yi buldular, şimdi bunu verip yerine kimi alırlar? Şimdi onu bilemem.
Şimdi burada da Fenerbahçe yönetimi tarafında edindiğim bilgiler şu. Şimdi biz yolladık. Devre arasında oyuncu bulmak da zor. Ya yerini dolduramazsa kaygısı.
Abi cebinde kasanda 32 milyon euroluk bir paket varsa, sonuçta 20'yi verdiğin için 20'yi varsayıyorum. Üstelik bir onda 32 milyon euro varsa kenarında oyuncu bulursun. Bulamazsın diye bir şey yok. Oyuncu bulamazsan senin tarama ekibinde bir sıkıntı vardır. Ya belki çok isimli değildir ama bulursun yani oyuncu. Ya 32 milyon eurodan <laughs> bahsediyoruz. Bak çok normal bir rakamdan bahsetmiyoruz. Aksini düşünenlere de sonsuz saygım var. Ya En-Nesyri kalsın kardeşim, her şey para mı? Ben burada bir şey diyemem ama ben elimde Dzeko ve Cenk varken, Cenk'i de son hazırlık maçında gördük. <laughs> Hep söyleyeyim yani belki takımdaki en net gol vuruşu olan oyuncu. Attığı gol bence birinci sınıf santrfor golü attı.
Katılıyorum.
Bu arada kimse hazırlık maçı falan diye küçümsemesin. Zenit A takımıyla geldi buraya. Zenit de Rus Ligi'nin, yani Avrupa'da falan oynamadıkları için kalbur üstü yani şampiyonluğa oynuyorlar yanlış bilmiyorsam. Yanlış biliyorsam kusura bakmasınlar. İyi bir takıma karşı oynadık. Sert bir takıma karşı Cenk'in attığı gol. Tabii orada yine Tadic <laughs> bir şeyler yaptı enteresan.
Ama çok güzel bir vuruştu. Cenk, Dzeko var. Bir tane daha katabilirsin buraya o bütçeyle. Ama ya kardeşim hayır biz bu işle devam edelim de saygı duyarım. Ama heyecanlandıracak bir isim atıyorum. Verirler vermezler bilmiyorum. Al Hilal'in kapısını çalarım ben mesela Alexander Mitrovic için. Ya verir misiniz hani çünkü Alexander Mitrovic bana göre bu ligin bug'ı olacak oyunculardan bir tanesi. Yani gelir çözüm üretir sana. Yani belki çok iddialı olacak ama Victor Osimhen'den bile daha fayda edebilir ligde sana. Osimhen'den daha iyi santrfordur demiyorum. Ama Alexander Mitrovic de net bir gol makinesi. Yani Fulham'da şu anda Al Hilal'de tabii ki vermezler muhtemelen. Yani çok başarılılar ama kapı çalabilirsin. Yani ne bileyim oraları bir tararsın, bakarsın.
Ya da Osimhen işine daha güçlü belki girebilirsin.
Ya da şöyle daha güçlü girebilirsin ya da şu anda hemen biraz Al Nassr'ı oyalarsın, bir çalışma yaparsın. Bulabiliyor muyum yerine diye. Görüşmelerini yaparsın, menajerlere bir kapıları çalarsın. Var mı elinizde yani? Ya şöyle oyunculara bakabilirsin. 6 ay sonra sözleşmesi bitecek olan oyuncuları şu anda kulüpleri satmak istiyor. Böyle bir listeye bakılabilir. Çözüm üretilebiliyorsa da bunun çalışması yapılır. Tabii ben 32 için söylüyorum. 32 milyon euro beni çok <laughs> şey çünkü etkileyen bir rakam.
Burada da aynı zamanda havuzu çok geniş bir teknik direktörden bahsediyoruz.
Tabii tabii. Ya mesela geçen bir isim okuyorum. Jonathan David. Ya alabiliyorsak. Mesela ben hayır demem. Fenerbahçe'nin iyi bir tarama ekibi var. Bunu biliyoruz. Acun Bey'in de Hull City'den bir tarama ekibi var. Bunu da biliyoruz. Bence Medina böyle yapılmış bir transfer olacak. Neden olmasın diyorum. Alman milli takımında ilk maçta dün oynatmadılar. Dün sonradan oynadılar. Clients diye böyle nasıl telaffuz ediliyor Almanca olmadığı için. Clients mı artık? Clients ne bir oyuncu bulmuş. Abi 25-26 yaşında bulmuş bir santiforu ve tüm yazılan yazılar Alman milli takımı aradığı santiforu buldu diye. Yani demek ki biraz ararsan bulabiliyorsun. Onu anlatmaya çalışıyorum.
Talisca konusu son bilgiler şöyle.
Geldi mi?
Acun Ilıcalı ve yönetim başkan çok istiyor. Mourinho'ya rağmen eğer ki hoca derse ki ya durun derse bile Talisca konusunda Fenerbahçe ne yapmalı?
Hocanın dediğinin aksine hiçbir şey yapmamalı.
Hava şu anda bu çünkü.
Hocanın söylediğinin aksine hiçbir şey yapmamalı. Talisca'yı kazanalım derken Jose Mourinho'yu kaybetmemek gerekir. Eğer uzun vadeli düşünüyorsak Fenerbahçe ile Jose Mourinho'nun birlikteliğini. Herkes hep pozitifinden bakıyor. Yalnız iki ucu keskin bıçak olduğunu unutmayalım Talisca'nın. Talisca geldi olmadı. Şimdi o zaman taraftar yine yönetim istifa diyecek. Yönetim diyecek kardeşim Talisca'yı da aldık daha ne istiyorsunuz diyecek. Zor bir transfer. Bak Anderson Talisca'ya ben hep aynı şeyi söylüyorum. Yeteneklerine hiçbir şey demiyorum. 6 yıl önceki Talisca geliyorsa Beşiktaş'ta bıraktığı yerden devam edecekse baş göz üstüne gelsin buyursun. Bu sezon çok iyi performans sergiliyor. Suudi Arabistan'da yani rakamsal olarak izlediğim için söylemiyorum. 3.72 mi? Öyle garip bir şey var ortalaması gol. Geçen bir yüzdeler koymuşlar da çok ciddi gol sayısı da var şu anda.
Hı.
Maç başına 3.7 şut mu atıyor? Öyle bir şey. İsabetli şut galiba. Abi değerli oyuncu ama ben hep aynı yerdeyim. Ben eğer Beşiktaş'taki Talisca geliyorsa varım. Ama gelip burada temposuz, durağan, sadece ayağına geldiğinde şut atacak bir Talisca'ysa bizi bozar. Takımı da bozar bu arada. Herkes bu arada yanılıyor. Szymański'nin yerine bir oyuncu almıyor Fenerbahçe. Burada bir anlaşalım. Fenerbahçe çünkü Szymański'yi 10 numara olarak oynatmıyor. Fenerbahçe Talisca'yı alırsa muhtemelen kanatta oynatacak. Ya da santrfor oynatacak. Çünkü Fenerbahçe'nin şu andaki planında 10 numara yok. Szymański 10 numara gibi oynamıyor ki. Fenerbahçe 1-6, 2-8 oynuyor şu anda.
Yani millet diyor Talisca skorer değil. Dün Usta da söylemiş. Ben orada katılmıyorum onlara. Usta'ya da katılmıyorum. Çünkü Talisca 10 numara oynamıyor şu anda Fenerbahçe. Yani gole yakın pozisyonda oynamıyor. Kaleye yakın değil Talisca. Szymański. Szymański şu anda Amrabat, Fred, Szymański böyleler zaten. Szymański koşuyor, geriye geliyor, rakip koyuyor. Belki Talisca'yı alacak, kanada koyacak, Szymański yine oynayacak. Yani Fenerbahçe şundan vazgeçecek bence Talisca geldiğinde. Saint-Maximin'den ya da Tadic'ten vazgeçecek. Ya da Santfor en uca koyacak. Yani ben Szymański'yi şöyle bir orta saha yapmayacak yani. Onu kimse beklemesin. Amrabat, Fred, Talisca. Böyle bir orta saha beklemesinler Fenerbahçeliler.
Aynı zamanda joker bir oyuncu değil mi Talisca? Bu da bir avantaj.
Jokerli işte. Kanat oynar. Yani normalde oynamaz ama oynatırsın. Beşiktaş'ta oynuyordu galiba zaman zaman. 10 numara zaten bence ama Santrfor'da oynar.
Gerekirse önde oynatırsın.
Sonuçta gol vuruşu olan bir oyuncu. Hatta ben son fiziksel kalitesine düşündüğümde en öne koyarım onu. Bari derim ki yani orada ön alan baskısında işte Szymański ile Mimanski ile yapayım ben oraya. Orada şunu düşünürüm ben bir de. Onu en öne koyduğumda ona Tadic gibi servis yapacak da bir oyuncu olacak. Yani ona rahat şut attıracak, ona rahat gol vuruşu yapabileceği pozisyonları yaratacak bir oyuncu da olacak. Benim aklıma en yatan Talisca'nın gelip en önde oynaması. Çünkü bak bir daha tekrar tekrar söylüyorum. Kimse şunu beklemesin. Fenerbahçe Szymański yerine bir oyuncu almayacak. Çünkü Talisca 8 değil. Yani 8 numara oynatmayacak Fenerbahçe Talisca'yı. Ya bu sistem değişecek Fenerbahçe'de, bir 10 numaralı sisteme geçecek. Çünkü biz daha bu sene 10 numaralı ara ara maçların içinde oynuyoruz. Ya da kanat ya bence en önde oynatacak ki oralarda ben hala söylüyorum benim tercihim en önde oynaması.
Peki Osimhen meselesinde benim gördüğüm şöyle bir hava var Fenerbahçelilerde. Ocak'ta gitmesi konusunda acayip bir beklenti var. Aslında bu Fenerbahçe'nin vizyonu açısından bir problem değil mi?
Şimdi bu ara biraz kendimi övmeyi sevmiyorum ama bir öveyim. Ben daha Victor Osimhen ilk geldiği gün daha uçağa binmemişti. Biz de o sıra TV100'de yayın dedik. Dedim ki bu adamın, ben sonuçta bu menajerlik masası koltuğunda oturdum. Bu işten ekmek yedim. Çıkış maddesi kesin vardır dedim Ocak'ta. Yok. İbrahim Hatipoğlu yok dedi. Biz Haluk'la program. Haluk dedi ki sordum yokmuş dedi. Sonra 2 hafta sonra dedi ki varmış dedi. Abi bak bu tarz büyük transferlerde çıkış maddesi olmaması ihtimali yok. Yani neymiş efendim Galatasaray'dan çıkışı. Napoli'den var. Adam gidip Napoli'den çıkarttı adamı, ne yapacaksın? <laughs> Yani burada akıl oyunu oynamasın kimse. Yani Ocak'ta gidebilir Osimhen. Ama
Zaten şöyle Okan Buruk da Habertürk'teki yayında böyle hiç net konuşamadı.
ben çoğu şeyini eleştiririm, burada eleştirmem. Niye? Konuşamayacağını şöyle söyleyeyim. Şimdi Manchester United, bu şu anda şey yapıyorum tamamen varsayım. Manchester United'ın teknik direktörü, yeni teknik direktörü Ruben Amorim. Sporting Lisbon'un çok yani mucizevi teknik adamıydı. Buraya geldi ve orada işte bu İsveçli, onu asla telaffuz edemiyorum. Gyökeres herhalde diye okunuyor. Onu acayip verimli kullandı. Dün de 3 gol attı milli takımda. Şimdi bir santfor isteyecektir. Net golcü. Şimdi burada Zirkzee var. Net golcü değil. Højlund var. Net golcü değil. Dedi ki yönetimine ben de Osimhen'i istiyorum. Şartları da zorlayın. Verin 100 milyon euro. Nasıl tutacaksın? Adama da gel dedi ki sen baba kaç para alıyorsun? Bu sene 12 milyon euro. Sana da 20 verdim dedi. Ya bu zaten hayatın doğal akışına gider. Ha adam şunu diyormuş, ben burayı çok sevdim. Kalacağım. Ben peki buradan bunu söyleyenlere bir soru sormak istiyorum.
Ne demesini bekliyorsunuz şu anda? Galatasaraylı bir soru soruna ya ben burayı hiç sevmedim ya da bana daha çok para veren olursa giderim mi demesini bekliyorsun?
Okan Buruk dedi ki o biraz da bu tartışmaların önünü kesmek için başka takımda oynamaz. Hocam sen Galatasaray efsanesiydin. Beşiktaş'a geldin, top oynadın. Dolayısıyla bunlar da olur. Ama sadece mevzu şu. Fenerbahçe'nin özellikle şimdi Osimhen konusunda Fenerbahçe'nin de bir hareketlilik içerisinde olduğu bilgileri var. Yalanlayan da yok bunu. Gidecek ve ortam rahatlayacak meselesi Fenerbahçe açısından bir problem değil mi?
Ya gider kalır. Ya bir problem ama şöyle bir problem normal. Şu anda sonuçta bu haberleştirildi. Fenerbahçe masaya oturacak dendi, o dendi, bir heyecan yaratır. Ama ben Osimhen konusunda ben her zaman ilk söylediğim yerde. Evet girelim ama ben Türkiye'de kalacağını düşünmüyorum. Ve bu arada şu da var.
Yok yok. Umudun Osimhen'in gitmesi üzerine bağlanmasını söylüyorum aslında.
Benim öyle bir umudum yok. Ya niye bağlayalım ya şimdi ne yapayım? Ben her zaman şöyle düşünüyorum abi. Hayatın bugünkü gibi devam ettiğini düşünüyorum ben Aydın. Bugün kim var abi? Bugün Osimhen varsa ben Osimhen'li plan. Ha gidince onu gittiğinde konuşuruz. Ya belki adamlar Osimhen gidecek. Ne bileyim yerine uyduruyorum şu anda ya. Lewandowski alacaklar. Attım şu an kafadan. Öyle bir ihtimal yok da Barcelona'da bu performans varken. Yani öyle bir adam getirir ki Allah Allah işte diyorum ya Mitrovic'i getirir mesela. Gider. Bir şey diyemezsin. Yani onun için ben gitmeden o gitmiş gibi ya da yani şu andaki pozisyon ne kalıyor değil mi? Görüntüsü kalıyor. Tam kalıyor gibi düşünelim biz. Gittiği gün yerine gelecek ya da belki yerini dolduramayacaklar. O zaman başka bir şey konuşabiliriz. Ben hani olmamıştı hep aynı şey diyorum. Doğmamış çocuğa don biçmeye gerek yok. Osimhen iyi santrfor. Denge değiştiren, dengeleri bir takımın lehine bozan bir santrfor net.
Kesin.
Ama tek oyuncu seni şampiyon yapmaz. Bunu da unutmayalım. Napoli'nin eğer tek oyuncuyla olsaydı Osimhen'in oynadığı her sezon şampiyon olması lazımdı. Ya da Lille'in. Öyle bir durum da söz konusu değil. Çok iyi oyuncu ama ona topu getiremezsen ya da Osimhen ciddi ve sakatlığa yatkın olan bir oyuncu. Yani her an sakatlanabilir ya da maç kaçırabilir.
Ya bir sürü sürpriz oluyor abi.
Şimdi şöyle düşün. Milli takımda ilk maç oynadı. İkinci maç 80. dakikada oyuna girdi. Demek ki bir problem var yine. Bak Galatasaray'da son 3 maç ya da son 2 maç hep 80'de değiştir beni diyor. Yani bilemeyiz tablonun gerçekliğini. Ocak transferini böyle de devam ederse Osimhen, hani bir sakatlık yaşamazsa, işte Avrupa Ligi'nde de iyi performans gösterirse özellikle Premier Lig'in ona dadanacağını düşünüyorum. Bu temennim değil, düşüncem. Ben bunu ilk geldiği günde söyledim. Biz kendi yapacağımız işe odaklanmalıyız abi. Talisca mı? Tamam, Talisca'yı alıyorsak alalım. Nerede oynatacağız bakalım. Bizim en elzem eksikliğimiz şu anda bir Talisca almak mı? Bana göre değil. Yine kızacaklar, kusura bakmayın. Bizim bence çok iyi bir stopere ve iyi bir sol beke ihtiyacımız var. Bence. Benim bakışıma. Niye? Çünkü biz geriden oyun kuramıyoruz şu anda. Kurulumda sıkıntımız var. Sürekli Amrabat'ı da oraya itiyoruz. Yani oradan ayağa iyi bir stopere bence ihtiyacımız var. Oosterwolde sakatlanmasaydı bunu demezdim. Oosterwolde'yi orada değerlendirebilirdik. Hem sert hem ayağı diğerlerine göre daha uzun top atabiliyor. Sol bekte de ben Kostic'le bütün sezon hele hele önem derecesi yüksek, iyi kanat oyuncuları, hızlı kanat hücumcuları olan bir takıma karşı sıkıntı yaşayacağımızı düşünüyorum. Çünkü o kanadı şöyle düşünüyorum ben. Kostic, Saint-Maximin. Yarın Talisca geldi, Talisca'yı kanada koydum. Yani ya, sıkıntı yaşarız oradan.
Ama bir tane yıldız tabii herkes bekliyor. Mesela Griezmann ismi çıkıyor şimdi. Abi Griezmann'a kim hayır diyebilir? Ya Griezmann çünkü niye? Yıllardır Avrupa'da oynuyor. Yaptıkları Atletico Madrid'de ortada, Fransa milli takımında ortada. Tabii ki mesela Griezmann.
Bir de anladığım kadarıyla devrede özellikle bu transfer meselesi böyle bir isim biraz daha herkes ikna edecek.
Yani tabii.
Yani bekliyorsan yıldız bekliyorsun sen.
Yıldız. Ya şöyle o bir skorer oyuncunun özellikle yıldız olmasını bekliyor herkes. Şimdi sen yıldız bir stoper alsan mutlu olur mu taraftar? Yani atıyorum şimdi. Skriniar'ı aldın. Ya derler ki ya tamam stoper. Ya bakarsan 70 milyon euro görmüş. Ya ona ileri Gvardiol'u aldın ya. City bu adama <laughs> 90 milyon verdi. Kimse heyecanlanmaz. Ama önde çünkü niye abi yıldız, bizim istediğimiz yıldız skorer yıldız. Yani gol atsın. Tribüne gol sevinci yapsın işte. Mutlu etsin tribünü ki çok doğal.
Ayakları iyi olsun.
Ayakları iyi olsun. İşte iki çalım atsın, iki ters düz yapsın ama öncelik sıralamasını doğru yapmamız gerekiyor. Çünkü biz bazı sezonları da böyle kaybettik. Yani sırf yıldız olsun diye aldık. Eksik yeri doldurmadık ve sıkıntı yaşadık. Ama bir daha hep aynı yerdeyim abi. Talisca'yı nerede oynatacağız? Çünkü Fenerbahçe'nin sistem değişecek diyorlarsa amenna. Bizim bu sistemde, şu andaki sistemde ya kanatta oynayacak ya santrfor oynayacak. Talisca'yı santrfor oynatacaksan Osimhen'den En-Nesyri'den vazgeçebilirsin o zaman.
Okan Buruk tehdit etmedim, tavsiye verdim diyor hakeme.
Offside'ımsa out, tavsiye in. Yeni sezonumuz tavsiye sezonu mu? <laughs> Güzel. Yani
Adam da kendini izah edecek. Ama zaten ceza kurulları da Okan Buruk'u, zaten ceza kurulları da Okan Buruk'u burada haklı görüyor.
abi tavsiyeyle tamam ben de dedim ki sana Aydın akıllı ol dedim. Sen de abi beni tehdit etmedin. Yok sana tavsiye veriyorum adam akıllı olman konusunda dedim. Nasıl olacak?
Girer. Tavsiyeye girer.
<laughs> Ne güzel o zaman her şey tavsiye girer.
Bence girer tavsiyeye.
Sokakta biri sana adam ol dedi. Dedi ki tavsiye verdim adam olman için dedi.
Yalnız iyiymiş bu ha.
Baba ya ne güzel, tehditle tavsiyenin arasında bu bakışa bakarsın. Yani ben ona böyle yönetirsen.
Yani hukuki olarak iyi bir terim bulunmuş.
Peki ben Okan Buruk o zaman tavsiye konusunda samimi ise maç bitince giderdi hakem odasının kapısını çalardı.
Onu söyleyeyim.
Oğuzhan hocam iki kelime söylüyorum ki kapı açılır. Yani öyle kibarca gittiğinde. Ya hocam tavsiye etmek, biz tavsiyede bulunmak istedim sana. Ya böyle penaltıları kolay çalarsan bu seviyeler bak büyük hani üst seviyede maç vermezler sana dersin. Bu tavsiye olur. Sen 50 bin taraftarın önünde ya da kaç kişi oluyor bilmiyorum stadın tam kapasitesi. 40-50 bin taraftarın önünde kameralar seni çekerken işte yardımcı heyetin yanındayken rakip teknik kulübe seni duyarken bak böyle maç yönetirsen bu daha maç yönetemezsin dersen <clears throat> o tavsiye senin kılıf uydurmana girer benim için. Sonra bunun için tavsiye demen. Keşke Okan Buruk evet o sırada kendime hakim olamadım ve onu sert bir şekilde uyardım deseydi daha geçerli olurdu.
Peki.
Tehdit deme, sert bir şekilde uyardım deseydi.
Peki.
Tavsiye çok komik ya. Offside'ımsı gibi bu da işte. Neyle yumuşattılar orayı? <clears throat> Ya hocam bir şey var offside'ımsı gibi dedi. Ya bu da tehdit değil tavsiye dedi.
Milli takım.
Evet.
Ne diyorsun?
Yani çok abartmamak gerekir diye düşünüyorum.
Ya sonuçta kaybedin yani bu Uluslar Ligi.
Karadağ yenilgisini.
Yani Uluslar Ligi'nde A grubuna çıkamadık diye şimdi karalar bağlayıp işte Montella istifa, federasyon da bunu göndermiyorsa o da istifa. Buralara girmiyor. Bu Dünya Kupası eleme maçı değildi yani. Uluslar Ligi'nde A grubuna çıktığında da sana madalya vermiyorlar. Ha tabii ki çıkalım. Daha iyi takımlarla oynayalım bu hazırlık maçları gibi olan maçlar. İşte Almanya ile oynayalım, Fransa ile oynayalım, işte Belçika ile oynayalım, İngiltere ile oynayalım. Tamam. Ama çıkamadık diye karalar bağlanacak bütün. Bence karalar bağlamamız gereken şu. Teknik direktörümüz inatçı. Ve teknik direktörümüz kendini geliştiremiyor. Teknik direktörümüz kendisini hala bir orta sınıf, yani orta sıralarda yer alan bir Anadolu takımı teknik direktörü mantalitesinde yönetiyor milli takımı. Yani 4-6-0 tutturdu bir 4-6-0 kardeşim. Çağırma o zaman santrforları milli takıma ya.
Ama golcümüz de yok abi. Ya böyle net bir golcümüz yok.
Nerede? Abi bir dakika oynatmadan bile.
Böyle bir problemimiz var.
Bak sana demin bir Alman milli takım örneği verdim. Kleins diye bir oyuncu hayatında milli olmamış adam. Denersin. Daha önce Marvin Ducksch diye bir oyuncu çağır. Bak deniyor sürekli o Alman liginde oynayan santrforları tek tek çağırıyor milli takıma. Bakıyor. Arkadaki iyi malzemeyle bir şey. Sen Umut Nayır'ı oynattın daha önce. Denedin. Erencan Yardımcı'yı çağırdın bir ara. Abi sen bir Semih'i 3 maç üst üste oynattın mı milli takımda? Ya da Enes'i oynattın mı 3 maç üst üste milli takımda? Oynatmadın. Umut Nayır'ı 3 maç üst üste oynattın mı? Oynatmadın. Serdar Dursun'u 3 maç üst üste oynattın mı? Oynatmadın. Bak Kultz'u çok eleştiriyordum ama bu konuda eleştirmezdim. Çünkü taktığı oyuncuyu oynatıyordu bir şekilde. Yani Serdar Dursun muydu santrforu? Mesela birkaç maç üst üste oynuyordu. Abi bu iş biraz ezberli olur. Çünkü niye? Belki kendi kulüp takımında parlamıyordur oyuncu. Çünkü niye? Arkasındaki oyuncular iyidir ama buraya geldiğinde Arda Güler'i, Hakan Çalhanoğlu'su, Orkun Kökçüsü, abi sana asist servis yapacak bir sürü oyuncu var. Tutturdun Barış Alper'i 4-6-0'dan önde. Barış Alper'in milli takımda ne şutu var, isabetli ne golü var. Çöp. Yani şey anlamda çöp. Demek ki olmuyor orada 4-6-0'da önde. Abi oraya Kerem Aktürkoğlu'nu koydun, Arda Güler'i koydun. Oraya da çorba yaptın. Bir de bu kafadan vazgeçmeli milli takım teknik direktörü. Çünkü sen milli takımın hocasısın. Tek planın olamaz. Bu kulüp takımı değil ki çünkü. Yani kulüp takımıdır, transfer yapamıyorsundur, ara dönemdir. Eldeki malzemeye göre yemek yapman gerekiyordur. Öyle bir durum yok. Onu geçiyorum. Kazanman gerek. Yani beraberlik sana yetiyor dün. Kazanmana da gerek yok. Beraberlik yetiyor değil mi? Ama sen bana beraberlik yetiyor kafasıyla 11 yaparsan maçı kaybedersin. Benim sana hep söyledim. Hani Fenerbahçe geçen sene sen demiştin ya Samiye'ne nasıl gitmeli? Kazanmaya gitmeli dedim. Çünkü beraberliğe giderse olmaz. Beraberliğe gitmeye giderse kesin kaybeder. Trabzon maçı bu sene dedim ki beraberliğe giderse Fenerbahçe'nin zararına olur. Olmaz. Kazanmaya gideceksin. Sen dün belli ki beraberliğe gitmişsin oraya maçın başında. Gösteriyorsun. Kadro tercihlerin. Ya Semih, ben Semih yerinde olsam oynatmadın oynatmadın dün maç 3-1 olmuş, Semih oynasın. Ne yapacak Semih 83'ten sonra? Şunu diyorsun yani sen aklınca kamuoyuna. Bak ben Semih oynatmıyor değilim, oynatıyorum. En zor yerde oyuna soktum diyorsun. Orası en zor yer değil. Orası Semih konusunda kendini temizleme mekanizması. Ama kimse yemedi onu tabii. Samet'e kaydın. Portekiz milli maçında ilk 11 başlıyorsun. Şampiyonada.
Hatalar yapma. Sonra bir daha 11 oynuyor, cezası bitti. Sakatlığı geçince cezası neyse. Tercih de ettiğim ve beğendiğim bir stoper değil mi? Son milli maçta son lig maçında Fenerbahçe'de gol atmış. Moralli. Bir stoperin sakatlanmış, cezalı. Abdülkerim Bardakçı. Bak o da mesela bir tur sonra onları anlatacağım. Milli takımın disiplinsizliğini anlatacağım. Abi dün herkes Samet bekliyor yani. Samet bir anda orayı da bozuyorsun. Stoper tandemini. O da olmuyor. Sonra Samet'i sokuyorsun oyuna. Sağ ağır. Dün değil mi? Zemin ağır. Abi senin güçlü iki tane yani. Orta saha direnç koyacak. Dirençli adam lazım sana. Orada basacak çünkü sağ ağır olacak. İsmail Yüksek'le Barış Alper. İkisi de kulübede. Hani neresinden tutacağım milli takımın? Ayrıca disiplinsizlik tarafı. Abi Abdülkerim Bardakçı sarı kart cezası olabilir. Milli takım kampını niye terk ediyor?
Ne yapacak?
Abi gelecek o takıma. Hakan niye gitmiyor Milano'ya, geri dönmüyor?
Tercih meselesi.
Ben de diyorum ki Abdülkerim Bardakçı'ya bilerek görürse sarı kartı. Çünkü Abdülkerim Bardakçı sabıkalı bir oyuncu milli takımda. Başım ağrıdı ayrıl. Çocuğum oluyor ayrıl. Tamam baba. Her devamlı ayrılıyorsun milli takımdan. İşin isteyince oynuyorsun. İstemeyince ayrılıyorsun. Öyle yapmıştır demiyorum. Ama bu soru kafalarda bu soru işaretini verme. Gel kardeşim bize idman yaparsın de. Turistik seyahat, güzel şehir Karadağ. Bir gezersin de dönersin de. Penaltı konusu. Fenerbahçe'de çok eleştirdiğim için burada milli takımda eleştiririm. Ne dedik Fenerbahçe'de penaltıyı En-Nesyri attığında ağzı aklarmışsa kardeşim böyle ciddiyetsizlik mi olur?
Niye atıyor?
Milli takım penaltısı kimse o atar. Neymiş? Kerem çok iyi hissetmiş. Ne oldu? Gitti A Ligi. Penaltı yazsan bugün A Ligi'ndeydin.
Doğru.
Abi futbol ciddiyetsizliğe cezayı keser. O penaltıda canı istedi attı penaltısının cezasını Karadağ sana kesti dün akşam futbol cezasını. Ayrıca analiz konusu. Dün Karadağ'ın hat-trick yapan oyuncusu Kristovic. Lecce'de oynuyor. Ben de geçenlerde tesadüfen Lecce maçı izledim. Napoli Lecce maçını. Lecce Napoli maçını. Abi orada çok enteresan bir istatistik verdi. Dün de baktım doğruymuş. Yorumcu kim hatırlamıyorum. Emre Özcan olabilir. Dedi ki Kristovic şu anda İtalya Serie A'nın, bütün Serie A'nın en çok şut deneyen oyuncusuymuş abi. Maç başı garip bir rakam var abi böyle 15.2 garip yani. En çok deneyen oyuncusu ya da toplamda 15 şut atmış. Yani ceza sahası dışından en çok deneyen oyuncu. Abi dün bam güm vuruyor hiç. Ya demek ki analiz de yapmamışsın. Yani sen oraya şöyle demişsin abi Karadağ'dan iyi takımım ben zaten. Aslında beraberliği her türlü alırım. Abi futbol öyle bir oyun değil. Futbol sana cezayı keser.
Ki kesti de.
Kes. Bir de böyle bir milli takımla. Yani Juventus'un 10 numarası oynuyor.
Tabii.
Real Madrid'lisi oynuyor. Benfica'nın 10 numarası oynuyor. Bence ciddi bir kaleci sorunumuz var. Kim ne derse desin. Ana kaleciyi bulamıyoruz bir türlü. Bilmiyorum yani. İnsanlar Mert iyi diyebilir. Ben Mert evet iyi bir kalecidir ama beni bir türlü tatmin etmiyor milli takım kalecisi olarak.
Peki şöyle tamamlayalım dilersen. Ben de söyle abi.
Başka bir konu. Başka sonunda söyleyeyim. Abi kadro çıkıyorsun. Sağ bek Kaan Ayhan, sol bek Eren Elmalı. İkisi de normalde bek değil. İkisi de Kaan Ayhan orta sahadan bozma. Eren Elmalı stoperden bozma. Ya Mert Müldür'le senin ne alıp veremediğin var. Oyuna sokuyorsun. En çok hareketi Mert Müldür yapıyor sana. Şut atıyor, orta yapıyor, top. Yani Montella bence çok fazla dinliyor. Şimdi onu dediler ya Mert Müldür niye oynatıyorsun? Kesti. Samet'i niye oynatıyorsun? Kesti. İşte Arda muhakkak oynamalı. Hemen koy. Arda oynasın bu arada. Onun için demiyorum. Çok fazla bence dışarıya kulakları açık. Bu kadar dışarıya kulakları açık olursa Sıkıntı yaşarsın. Bir konu daha var, onu da bu sabah öğrendim. Şimdi Karadağ normalde maçlarını bu statta oynamıyormuş. Başka bir şehirde daha iyi bir zeminde. Niye bu zeminde oynandı? Niye federasyonumuz bu konuda hiçbir girişimde bulunmadı? Bulunurlarsa özür diliyorum ama. Ya futbol, ben hep diyorum bir de saha dışı var futbolda oyunun. Adamlar bu stada taşımışlar maçı. Küçük. Hani zemin iyi olsa bile garip bir yerde böyle hani halı sahadan bozma bir statta oynandı maç dün. Bu da federasyon tarafını ilgilendirir.
Katılıyorum. Teşekkürler.
Rica ederim.
Yeni yayında görüşürüz.
Görüşmek üzere.